Türkiye turumuz tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor. Ağrı merkezde yolculuğumuza devam ediyoruz efendim. Nur Hayat Delikara yanımızda. Doğadan gelen şifayı burada nasıl dağıtıyor kendisinden dinleyeceğiz. Buyurun izliyoruz. Nur Hayat Hanım, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bulduk. Ben teşekkür ederim.
Öncelikle ben Nur Hayat Delikara kimdir tanımak istiyorum efendim. Tabii ki doğadaki şifayı burada nasıl harmanlıyorsunuz dinleyeceğiz ama öncelikle ben sizleri tanımak istiyorum.
Evet. Nur Hayat Delikara, 1972 doğumluyum. 5 çocuk annesiyim.
Maşallah.
Evet. Bir torunum var, şükürler olsun.
Allah bağışlasın.
Evet. Oğlum biri Türk Dili Edebiyatı öğretmeni, kızım sosyal öğretmeni, diğer kızım sağlığı okuyor çok şükür. Diğeri İbrahim Çeçen'i okuyor. En küçüğüm de İbrahim Çeçen Anaokulu 1'e gidecek inşallah.
Öncelikle doğadan gelen bir şifa var. Gerçekten ne varsa da doğada var. Birçok hastalığımız, rahatsızlığımız oluyor. Bunların sebebini tabii ki beslenmeye siz neye bağlıyorsunuz?
Sağlıklı beslenmek, doğada olan ürünleri bilerek ve onu düzenli kullanarak yan etkileri olmayan bitkilerdir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz efendim. Büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir?
Büyüme yolunda inşallah Rabbimin izniyle diyorum. Rabbim helalla ve pozitif enerjiyle işini güzel yapanların işini rast götürsün. İçinde benim de inşallah. İlerlemeyi düşünüyorum. Daha da çok kişiye yardımcı olmayı düşünüyorum. İnsanları çok seviyorum. Bak bunu söyleyeyim ben size. Gerçekten herkese kötü niyetim yok.
Efendim amin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizlere zaman ayırdığınız için. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Ve Ağrı merkezdeki yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek diyoruz efendim. Bizden ayrılmayın.